Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, Gökhan kardeşimizin hesabındayız. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. otuz bin T L değerinde bir kadroymuş. Bakalım nasıl bir kadro. Yayından hemen çıktım. Yeni çekiyorum. Umarım like'ınızı desteklersiniz bu tarz videoların devamı için. Şimdi ne yapacağız? Kadro kuracağız ve kendisiyle irtibata geçmek isteyenlere ben videonun sonunda Instagram adresini paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Kendisiyle oradan irtibata geçebilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Şimdi öncelikle menajerle başlayalım isterseniz. Bize gördüğünüz gibi Simone Inzaghi'yi bırakmış. Biz menajer değiştir dediğimizde şu anda toplamda on üç menajeri var. bir, iki, toplamda iki tanesinin bir boost'u yok. O zaman on bir tane boostlu menajer var arkadaşlar ki bana göre bir hesap için gerçekten fazla bir menajer. Yani istediğiniz oyun anlayışıyla rahatlıkla oynayabilirsiniz. Bu çok büyük bir avantaj. Peki oyuncuları nasıl? Geniş mi kadro yoksa bireysel anlamda çok oyuncusu yok ama e, az ve öz oyuncusu var. Birlikte kontrol edeceğiz. Şöyle hemen basıyorum. Şimdi kaleciyle başlayacağız. Casillas'ı, Oliver Kahn'ı ve Casillas'ın tek güçlendiricili kartını görüyoruz. Parayla alınan kartlar olarak Oliver Kahn var ama gördüğünüz gibi Oliver Kahn yüz üç rating oldu. Belki bazıları oyuna göre basılıp bazıları kendi basmıştır. O yüzden açıkçası ben ellemeyeceğim. Siz zaten menajerlerle oyuncuların hangi rating olduğunu benden daha iyi biliyorsunuz. O yüzden kendiniz ona göre mukayese edersiniz. Hemen şöyle oyun planı diyeceğim oyuncularımı görebilmek için. Hemen Cannavaro'yu gördüm. Arkadaşlar bilmiyorum ama bu oyuncu inanılmaz iyi olduğunu düşünüyorum gerçekten. Çünkü iki gündür yayında deniyorum. Eğer ki çıkardıysanız üzülmeyin. Ciddi anlamda çok kaliteli bir stoper. Elbette bir Turan belki etmez ama yani gerçekten hani o Saliba, Virgil van Dijk tarzı bir kalas stoper istiyorsanız kesinlikle ihtiyaç duyacağınız stoperlerden biridir. Ee, yayınlara bakabilirsiniz. İki gündür yaptığımız yayınlarda stoperde oynattık. Bayağı da maç yaptık. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi Cannavaro'yu alacağız. Bu bir kere. Bu PES'in kurallarından biridir. O Cannavaro alınacak arkadaşlar. Cannavaro'dan sonra şöyle hemen bastım. Virgil van Dijk, Puyol, e, bu arada yani şöyle söyleyeyim. Chiellini de sağlam kartlardan bir tanesi. Biz şöyle Chiellini'yi aldığımızda yüz dört yapıyor. E, bu kaç yapıyordu? Bu da yüz dört yapıyor. yüz beş olan bir oyuncu var mı? Puyol yüz beş. Okey. Şimdilik bekleri ellemeyelim ama e, Demichele falan filan var yani. Van Buyten de var gördüğünüz gibi. Ruben Dias da var. Hatta Ruben Dias'ı da şöyle bir yapalım. Tamamdır. Şimdi geldik. O süper be. Thuram'ı gördüm yukarıda. Çok güzel. Thuram'ın iki kartı birden var bu arada. Şimdi sol bekte Roberto Carlos tek güçlendirici gördük ama gördüğünüz gibi burada Maldini de var. Maldini de yüz beş oluyor. Her zaman söylüyorum bir hesap için. Tabii ki de yani e, fiyatı ne olur ne biter aklınıza yatar yatmaz orası sizin karar vereceğiniz bir durum. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bir defans oyuncularına baktığınızda stoperde hem işte yok edici de olsa işte ne bileyim e, oyun kurucu falan filan böyle birazcık geniş olması her zaman için iyidir. Bir de sol bek ve sağ bekte hem defansif hem de ofansif oynayabileceğiniz bekler olursa tadından yenmez. Gördüğünüz gibi Maldini var zaten. Maldini'nin yanı sıra hani eğer ki ofansif bek isterseniz de Roberto Carlos'u rahatlıkla koyabilirsiniz. Gelelim sağ beke. Aslında sağ bekte de dediklerimizi aynı şekilde söyleyebiliyoruz. Eğer ofansif bir oyuncu isterseniz sağ bekte Cafu'yu kullanabilir. Ama defansif olmasını istiyorsanız Thuram'ı koyabilirsiniz. Thuram'da gördüğünüz gibi iki kartı da birden var. Bende milli takım kartı var. Acaba hangisi iyi bilmiyorum. Juventus kartını mı kullanıyorsunuz? Ya da bendeki gibi Fransa kartını mı kullanıyorsunuz? Bende milli takım kartı var. Şimdi defans hattını okey. Bakın gördüğünüz gibi rezervde şu anda üç tane stoperimiz daha duruyor. Bu önemli bir detay. Şimdi geldik defansif orta saha kısmına. Defansif orta saha kısmında bu arada gördüğünüz gibi stoperde oynayabilen oyuncular var. Oyunun en iyi bana göre defansif orta sahası Vieira var, Seedorf var, Pirlo var, Sergio Busquets var. Dostlar eğer bu stoper oynayabiliyorsa oynayamıyor. Biliyorsunuz Rodri ve Sergio Busquets de yüz beş oldu. E, Rijkaard kaç oluyor? Rijkaard daha düşük oluyormuş. Pirlo'su var, Seedorf'u var. Pirlo'yu da gelip yüz beş oluyor burada. Hatta şöyle yaparak şimdilik Pirlo'yu bu şekilde oynatabiliriz. E, Patrick Vieira da var. Patrick Vieira da alınabilir bu arada. Yani hani en iyi oyuncu deyip hani almamazlığımı e, yanlış anlamayın. Amacım burada kadroyu tanıtmak zaten sizlere. Gördüğünüz gibi bana göre defansif orta sahada yeteri kadar oyuncu var. Hatta burada Puyol'un yerine hani Rijkaard'ın derecesi, reytingi düşük kaldı diye koymadım. Hani koyabilirsiniz tabii ki de. Şöyle çıktım bir beş daha. Böyle bir göbek orta sahada genelde kadrolarda çok üst düzey oyuncular çok fazla bulamıyoruz. Belki de vardır, bir bakacağız ama ofansif orta sahada inşallah bizi tatmin eden kartları buluruz. Şimdi göbek orta sahada bir beş daha saldım. Baba çok iyi. Çok iyi. Edgar Davids var. Edgar Davids, Beckham var. Beckham'a çok fazla sevinmedim açıkçası ama burada çok iyi bu beşlide iki iyi kart var. Bunlardan bir tanesi Edgar Davids, bir tanesi de Sara. Ay, Galatasaraylı olduğumuzu belli ettik. Sara bu arada arkadaşlar gidecek galiba bu sene. E, teklifler varmış. Belki takasta bir şeyde kullanılıp vallahi bir şey söyleyeyim. Sara'ya doyamadan e, gidecek gibime geliyor. Çıktım bir beş daha koydum. Bellingham, Veron var. Bu arada Veron'un da defansif basımda, defansif orta sahada da iyi oynadığını söyleyebilirim. Hemen geldim şuradan Bellingham'ı aldım dostlar gördüğünüz gibi. E, Veron, Veron bu arada ofansif orta sahada oynayabiliyor. İlginç bir kart. Dos, Go ofansif orta saha oynayabiliyor. Aynı zamanda David Beckham da var. Serginho'yu almış, fullememiş ama. Çıktım yukarı. Donadoni. Dünkü yayına bakarsanız Donadoni de ilk on... Aa, bu arada böyle sallıyorum ekranına. Donadoni de ilk on birdeydi. Bakabilirsiniz o yayına da. Donadoni gerçekten Yani oyunda geri planda kalmış ama çok sağlam oyunculardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Matthäus, Pavel Nedved, Kaka'yı gördüm. Shinji Kagawa'yı gördüm. Daha Shinji gördüm. Raul'ü gördüm. Matthäus var. Matthäus yüz beş olur mu? Olmadı ama burada yüz beş olma ihtimali yüksek bir oyuncu var. O da Nedved. Gördüğünüz gibi Nedved'i de aldık. Oyun planı diyoruz tekrardan. Eski kart Wesley Sneijder var. Bu arada kardeşimizin hesabında şunu rahatlıkla görebiliyoruz. Ha, eski kartların çoğu silinip büyük ihtimal güçlendirici olarak kullanılmış olabilir. Çok aşırı geniş bir kadro değil ama oyunun son dönemlerde çıkan en kalburüstü, en başarılı oyuncuları var kadroda. Çıktım yukarı. Zico da var. Zico da yüz beş oluyor diye biliyorum. Süper. Hatta şöyle yapıp iki ofansif orta saha bırakmıştı bize. Biz de aynı şekilde devam edelim. Matthäus'u da görmüştük. Çıktık. Dediğim gibi son dönemlerde çıkan en kalburüstü, en üst seviye kartların olduğunu söyleyebiliyoruz. Hemen geldim Neymar'ı aldım buraya yüz yedi olarak. Santrafor'da bu hesabın büyük ihtimal zaten Santrafor'u çok überdir. O yüzden hani, e, ofansif orta sahayı değiştirdim. yüz yedi yaptım. Santrafor'dan zaten baba kartlar gelir diye düşünüyorum. Çıktık yukarı, Ronaldinho'muz var. Ronaldinho da şöyle yüz dört olduğu için almayacağız. Bir beş daha çıktık. Eski Lionel Messi. Şimdilik en azından alalım mı arkadaşlar ya? Ah ah. Şöyle çıktık. Aa, Messi'yi almamızla çıkarmamız bir olacak dostlar. Lionel Messi var. Aynı zamanda Gareth Bale de alınmış. Ya şöyle bir şey var. Kolektif güçle ilgili bir kadro kurmak istiyorsanız özellikle yüz yedi yüz sekiz gelmiş kartları kaçırmamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu iki iki daha dörttür. altı altı daha on ikidir. Ya dokuz dokuz daha on sekizdir. Bu matematik hesapları. Buradan matematik hocama da selam olsun. Gördüğünüz gibi ileri hattı çok iyi. yüz yedi, yüz yedi, yüz sekiz yaptım. Ee, onun dışında Yamal var. Gullit var. Gördüğünüz gibi. Oha, Gullit yüz altı oldu. Del Piero var ki bombacıdır kendisi. Bir beş daha çıktım. Icardi. Oo, Galatasaray kadrosu kurmak istiyorsanız bu arada aşağıda Wilfried Zaha, e, Kerem Aktürkoğlu, yukarıda, e, Ahmet Kutucu ve Barış Alper. Icardi, Batshuayi, burada da, e, tekrardan Ahmet Kutucu var. Yani Galatasaraylı birçok oyuncu alınmış. Gördüğünüz gibi Didier Drogba var. Bir beş daha çıktım. Cristiano Ronaldo, Haaland, Roberto Baggio, Osimhen var. Bu arada ileri hattı zaten yüz altı ve yüz yedi. Hani belki orada bir oyuncu değişikliği yapmayız ama yedeklerde yüksek reytingli oyuncu olmak faydalı tabii ki de. Belki de hesabı almayı düşünen ya da vesaire biri varsa en azından orta kafada oynamak isterse diye oyuncuları tanıtalım. Bir beş daha çıktım. Luis Suarez var ve Luis Suarez yüz yedi oldu. Mbappe'si, Shevchenko'su, Romario, Eto'o gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hemen genel diyorum kardeşimizin hesabında videonun sonunda Instagram'ını paylaşacağımı söylemiştim. Tekrarlayayım arkadaşlar. Hemen geldik, Mbappe'yi aldık. bir. Gullit'i aldık. iki.
Shevchenko. Baba bunlar yüz altı oluyor ya. Romario. Sergio Busquets. Kaleci kaç oluyor? yüz beş. Eto'o da yüz altı olur mu? Oldu bile. Ee, Cristiano Ronaldo yüz beş oluyordu diye hatırlıyorum. Bu yüz dörttü. Ee, Zico yüz beş. Rijkaard yüz dört müydü? Okey. Biz yüz beş olma ihtimali yüksekleri alalım. Pirlo ve şurada da Nedved'imiz var arkadaşlar. Nedved. üç bin iki yüz seksen iki kolektif güç yaptık. Gördüğünüz gibi şöyle kontrol ettiğimizde hatta bak şu anda da rezervleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda rezervde beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuza yakın sağlam oyuncunun olduğunu görebiliyoruz dostlar. Vallahi güzel. Instagram'ını şuraya bir yere bırakacağım. Kendisiyle irtibata geçmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bugün bir video daha gelebilir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.